Herkese merhaba. Bugünkü konumuz tarihin en ilginç, en çelişkili liderlerinden biri, İmparator Justinian. Kendisi imparatorluğunu hem inanılmaz bir zirveye taşımış hem de neredeyse iflasın eşiğine getirmiş muazzam bir hırsa sahip, evet belki de son gerçek Romalıydı. İşte bütün mesele bu soruda gizli. Çünkü Justinian'in mirası, hani derler ya, madalyonun iki yüzü gibi. Bir yanda hukuk ve mimaride bıraktığı anıtsal başarılar var, diğer yanda ise kanlı isyanlar, sonu gelmeyen savaşlar ve bomboş bir hazine. Gelin bu büyük imparatorun zaferlerinin arkasındaki o ağır bedeli birlikte inceleyelim. Peki Justinian'i sabahları yataktan kaldıran, ona bu inanılmaz enerjiyi veren şey neydi? Aslında tek bir tutkusu vardı, zamanı geri sarmak. Evet, yanlış duymadınız. O, barbar kabilelere kaybedilen Batı Roma İmparatorluğu topraklarını geri alıp Roma'yı o eski tek parça halindeki şanlı günlerine döndürmek istiyordu. Cüretkar bir hedef değil mi? Ama bakın, Justinian'in hikayesi sadece fetihlerden ve savaşlardan ibaret değil. Hatta onu bugün bile bu kadar önemli kılan asıl etkileri savaş meydanlarında değil, bambaşka alanlarda oldu. Hadi şimdi onu tarihin unutulmazları arasına yazdıran o iki devasa başarısına, hukuk ve mimariye odaklanalım. Justinian'ın belki de en en kalıcı mirası kılıçla değil, kalemle yazıldı. Şöyle bir düşünün, yüzyıllardır birikmiş, birbiriyle çelişen, karmakarışık bir hale gelmiş koskoca Roma hukukunu aldı ve Corpus Juris Civilis, yani Medeni Hukuk Derlemesi adıyla bilinen devasa bir eserde her şeyi tek bir çatı altında toplattı. Bu muazzam iş aslında dört temel bölümden oluşuyordu. Codex, bütün imparatorluk yasalarını bir araya getiriyordu. Digesta, o dönemin en büyük hukukçularının yorumlarını özetliyordu. Institutions, hukuk öğrencileri için adeta bir ders kitabı gibiydi ve son olarak Novelle de Justinian'in kendi döneminde çıkardığı yeni kanunları içeriyordu. Bu çalışma o kadar temel ve o kadar önemli ki bugünkü Avrupa medeni hukuk sistemlerinin temel taşı oldu desek yeridir. Justinian'in diğer o büyük mirasıysa tam anlamıyla bir felaketin küllerinden doğdu. beş yüz otuz iki yılında patlak veren ve şehri yerle bir eden Nika İsyanı. Justinian bu korkunç yıkımı bir fırsata çevirdi ve tarihin akışını değiştirecek o yapıyı, Ayasofya'yı inşa ettirdi. Rivayete göre Justinian, Ayasofya tamamlandığında o devasa kubbenin altına girip işte bu sözleri söylemiş. Kime meydan okuyor biliyor musunuz? Kudüs'teki o meşhur tapınağı yaptıran Kral Süleyman'a. Yani diyor ki, benim eserim seninkinden bile daha büyük. Ve haksız da sayılmazdı. Ayasofya'nın o akıl almaz kubbesi o dönem için tam bir mimari devrimdi, İmparatorun gücünün adeta taştan bir simgesiydi. Evet, başarılar göz kamaştırıcı ama bu başarıların arkasında gerçekten de çok ağır bir bedel vardı.
Şimdi Justinian'in o büyük hayallerini gerçekleştirmek için ödenen insani ve finansal maliyetlere, madalyonun o karanlık yüzüne bakalım. İşte Justinian mirasının en karanlık noktalarından biri, o muhteşem Ayasofya'nın inşasına zemin hazırlayan Nika İsyanı neydi biliyor musunuz? Aslında yüksek vergilere karşı bir halk ayaklanmasıydı. Justinian bu isyanı bastırmak için hipodroma on binlerce insanı kapatıp hepsini kılıçtan geçirtti. Yani Ayasofya'nın o görkemli temelleri yaklaşık otuz bin insanın kanıyla atıldı. Roma'yı yeniden birleştirme hayalinin faturası da en az bu kadar ağırdı. Evet, dahi komutanı Belisarios sayesinde Kuzey Afrika ve İtalya'da inanılmaz zaferler kazandı. Ama bu yirmi yıl süren aralıksız savaşlar imparatorluğun hazinesini kelimenin tam anlamıyla kuruttu. Peki bu parayı nereden buldu? Tabii ki halkın sırtına yüklenen, onları ezen vergilerle. İşte tam bu noktada Justinian'in hikayesindeki belki de ondan bile daha önemli bir karakteri tanımamız gerekiyor. Eşi İmparatoriçe Theodora. Onun varlığı ve etkisi imparatorluğun en kritik anlarında her şeyi değiştirdi. İşte bu sözler kelimenin tam anlamıyla tarihin akışını değiştirdi. Nika isyanı sırasında Justinian her şeyi bırakıp şehirden kaçmayı düşünürken Theodora ayağa kalkıp ona bu sözleri söyledi. İmparator olarak ölmek bir kaçak olarak yaşamaktan iyidir dedi. Onun bu kararlı duruşu Justinian'e cesaret verdi, tahta kalmasını ve isyanı bastırmasını sağladı. Theodora sadece bir danışman değildi, o kendi başına bir güçtü. O zamanlar için skandal sayılabilecek bir geçmişten, bir aktrislikten gelip imparatoriçe olmuştu. Ve gücünü en çok da savunmasızları, özellikle kadınları korumak için kullandı. Kadın haklarını genişleten, zorla fuhuşla mücadele eden yasalar çıkarttırdı. Gerçekten de zamanının çok çok ötesinde bir kadındı. Peki tüm bu parçaları bir araya getirdiğimizde Justinian hakkında nasıl bir sonuca varmalıyız? Gelin şimdi onun hükümdarlığının o görkemli başarılarını ve bir o kadar da yıkıcı başarısızlıklarını bir teraziye koyalım. Bu tablo aslında her şeyi çok güzel özetliyor. Bir tarafta hukukta devrim yapan, Ayasofya gibi bir mimari zirveye ulaşan, Roma'nın mirasını koruyan bir lider var. Ama terazinin diğer kefesinde ne var? Sonu gelmeyen savaş harcamaları, halkı ezen vergiler ve üstüne üstlük bir de imparatorluğu kasıp kavuran yıkıcı bir veba salgını. Kısacası arkasında yorgun ve yıpranmış bir imparatorluk bıraktı. Sonuç olarak Justinian'i tarihte bu kadar önemli yapan şey belki de tam olarak bu. O, bir ayağı Antik Roma'nın ihtişamlı dünyasındayken diğer ayağıyla Orta Çağ'ın kapısını aralayan iki dünya arasında bir köprü görevi gören kilit bir figürdü. Geçmişi korudu ama aynı zamanda geleceği de şekillendirdi. Ve sizi bu son soruyla baş başa bırakıyoruz. Justinian kimdi? İmparatorluğu adeta yeniden dirilten son büyük Romalı mı, yoksa hırslı hayalleri uğruna koskoca bir imparatorluğun kaynaklarını tüketen bir hayalperest mi? İşte bu, tarihçilerin bugün bile hararetle tartıştığı bir soru ve onun mirasının ne kadar karmaşık olduğunun en büyük kanıtı.